Selamun aleyküm. Bizim grup geldi. Çarşıdan. Allah tavuğu şöyle haşladım, yarım tavuğu. Şöyle koyayım. Bir de dedim onlar gelmeden göstereyim. Bir pilav yapmışım. Az yaptım, 2 bardak. Fazla yapmayayım. Yemeğimiz hazır olsun. Bakalım ne almışlar. Bakalım bakalım. Evet. Çocuklarım. Şu çayımı boşaltayım. Karıştıracak çayım yok diyordum ya. Çünkü o yabancı çayla karıştırdın mı bunu lokum oluyor. Neymiş? Bismillah. Şöyle koyarım. Alta da fazlasını bırakırım. Ne almışlar? Kabartma tozu, un. Bir kek yapıyorlar, poğaça yapıyorlar okula, hazır götürmüyor Sare. Meyve suyu götürüyor hazır. Mecburen çocuklar hep götürüyor. Bazıları da dışarıdan götürüyorlarmış. Öğretmen tabii onları tembihliyor ama işte yapmamak lazım. Çünkü birbirlerinden görürler. Bizimkiler de ister dışarıdan, marketten. Biz kendimiz böreğini, akıtmasını veriyoruz. Poğaçasını, kekini. Esra yapıyor şimdi, Allah var. Hiç üşenmiyor. Bu da yeter. Yine alırız haftaya. Bismillahirrahmanirrahim. Bana Lay's aldılar sesimi keseyim diye. Ben de arada bir Lay's yiyorum. Bu neymiş?
Arada bir yiyor bak. Her gün değil.
<laughs>
Her akşam içiyorlar.
Şey ekmeği almışsınız.
Onlar bir şey yapacak da o yüzden.
Ne yapacak? İş yerine mi götürecek, evde mi yapacak?
Yok yok, evde ya.
Ha, salçayı söylemedim, iyi oldu. Almışsınız. Şunlar meyve suyu. O tarafa. Çocuklara ait olanlar.
Onların hepsi poşette kalsın. Anne Yusuf'a vermiyorum ya. O görmüyor.
Zaten poşetle koyacağım dolaba.
Poşete koyunca görmüyor.
Hı. Tamam. Yok, dolabı açıyor ya Yusuf, arıyor. Yusuf'a yasak. Annesi sınırlı veriyor Yusuf'a. Bu ne Esra?
Ne o?
4 adet bisküvi.
O şey böyle bisküvi mozaik pasta yapacağız ama.
Ana kız mı yapacaksınız?
Hı hı.
Vay. Yapın bakalım. Ha, Yusuf'un bunlar mendilleri. Islak mendilleri. Bisküvisi. Salatalık, domates, patlıcan, Uludağ limonata almışlar. Ha, bu sizin, size ait.
Hı hı.
Çocuklar almışsınız zaten. Fazla bize bir şey almamışsınız. Doğru mu?
Bize derken ne istiyordun?
Ha?
İstediğini aldık.
Nane. Ha. Yok yok, çocuklara diyorum, çubuk kraker, meyve suyu.
Sare'ye meyve aldı. Çok bir şey almadık ki.
Bunlar ne?
Puding. Onun üstüne çilekli puding.
Çilek aromalı niye aldın? Hepsinde.
Sare istedi çünkü.
Birinde çikolata alır insan, benim sevdiğimi alır. Aa.
Bir dakika Sare.
Bunlar buzdolabına gidecek. Salçayı iyi hatırlamışlar. Çünkü bir kaşık salçam kalmış.
Geldim ben.
Esra.
Bunları sebzelere koyacağım ya. Onun için poşetten çıkarıyorum. Yani geç bile pişirsek mesela patlıcan bozulmaz çabuk. Sebzelikte poşette çabuk gidiyor. Bir de poşetleri lavaboya kullanıyorum ben. Bu Yunus'un belli. Bu çocuklarım çıkarmıyormuşum. Şeyin üstüne mi koyacağım? Bu püskürtün üstüne mi koyacağım? He, bunları böyle koyayım o zaman Esra. Tamam. Makarna, püskürt aldınız. Hamur kabartma. Olsun. Allah bin bereket versin. Hiç alamasak ne olacak? Bak alabiliyoruz. Şimdi dolabın kapağını açacağım da bunları dolduracağım.
Geliyorum bir saniye.
Ne? Bim'den mi aldınız mayonezi? Akışkan oluyor dedin ya oranın, onun için sordum. Ha, kabağımız da var değil mi? Yapmadık bir şey. Ha, kabak ne durumda biliyor musun Esra? Bu çöp. Erimiş. Şu iyi. Şu çöp. İyi. Geçen hafta aldılardı herhalde. Halbuki şey de olurdu bununla güzel rendeleyip tavada. Bir gitmiş, iki tane kabak kaldı. Efendim? Geleceğim, geleceğim. Geleceğim anne. Geleceğim. Yemekte görüşürüz. Şuraları bir toparlayayım. Yemeklerimiz tamam. Devamını yemek yerken. Şu naneyi de dökeyim. Naneyi yemişiz. Naneyi yedik. Derler ya naneyi yedim. Naneyi yedim derken ne anlam çıkıyor çözemedim. Bakmak lazım aslında. Ne anlamda demişler. Hani derler ya böyle bir şey oldu mu? Ay naneyi yedik.
Ya ben şimdi çocuğu dışarıya çıkarttım. Yoğurt kabı var büyük. Bahçede iş yerinden getirdi. Çorba var. Biraz ekmek doğradım içine. Duvarın dibine koymuştum. O arada Yusuf'un ayakkabısını giydireyim dedim. Alayım elime. Unuttum tabii, Yusuf'un ayakkabısını giydirdim. Unuttum ben onu dışarıya çıkarmayı. Sen kedi gel devir güzelce. Açayım mı? Ne bu?
Yeni cips burada pembe çilekli.
Ha, afiyet olsun.
Hatta kalpli.
Kedi devirmiş, şimdi oraları yıkamamız lazım sabunlu suyla. Oraya tırmanmış şeyin üstüne, duvarın üstüne. Ben unuttum işte, bir unuttum dalgınlığım. Kaç kova suya mal oldu işte. İşte gidip oraları yıkamam lazım. Evet canlar. Yemek hazırlama saati geldi. Salatamızı yapalım. Soğanlı salata harika olur. Ben <coughs> ay ne kadar çocuklardan ses geliyormuş. Ben dedim çocukları bakıcıya bırakın. Yusuf da diyormuş ha ha babaanne. Bırakırlar bırakırlar bizi. Çok hayal kur derler. Salatalık soyacağım nerede? Bulursam çok mutlu olacağım. Bulabilirsem. Acaba makinede mi? Olabilir. Makinede böyle kuru soğan da bol koyacağım. 2 gündür kuru soğan hassas. Acı biberi bulamayınca kuru soğana döndüm. <laughs> Acı biberi buldum mu acı biber kuru soğan o zaman yenmiyor zaten acı biber oldu mu. Yemeklerde yeniyor. Şimdi çıktık, hatta çıkarayım. Bir şey bulamadım gerçekten. Salata soyacağını biliyor musunuz nerede? Yemekler hazır sıcak. Yunus dedi bir yarım saat sonra hazırla. Bir 15 dakikası gitti. Dedim bir de salata yapayım.
Bende de el alışkanlığı bu domatesi soymak. Gerçi şimdi soysak iyi olur artık. Bir şey varmış ya. Zehir mi, ilaç mı, tarım ilacı mı? İsmini söylüyorlar. Ezberleyemedim daha ama. Elmaları falan soyun diyorlar. Ya bu nereye gitti ya? Değil de vardı benim. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bıçakla yapayım. Ne soyduk ki biz makineye gitsin. Makineyi de ben çalıştırdım. Baktım doldu. Hiç dedim Esra'yı beklemeyin. Aç gitsin. Sofrayı da kurarız. Pazar günleri hep birlikte oturuyoruz. Güzel oluyor ya. Kalabalıkta yemek yemek. Tek başına olmaktansa çok da yapmayacağım. Diğeri de bitsin. Evet, domates nasıl soyulur usta? Domates nasıl doğranır? Sorabilirsiniz. Sorabilirsiniz. Hiç sakıncası yok. Bir tane şey vardı ya komik. Skeçler vardı eskiden. Çok gülerdik ya. Bir aşçı vardı. Onun çok taklitini yapıyorlardı.
Yarın dışarıya çıkarız ya çocuklarla. Bayram ya, gençlik spor bayramı. Sare'ye diyorum. Sen spor, ben genç. Kutlarız diyorum yarın. Gülüyor. Düşünüyor şimdi babaannem ne demeye çalıştı.
Babaanne olmuş mu bunlar?
Bilmiyorum ki, annem bilir onları.
Anne gel.
Sare artık her şeyi yapıyor vallahi. Sare'den korkmuyorum yemek konusunda.
Anne bilmiyorum ki olmuş mu olmamış mı.
Tabağını getirir, servisi hazırlar.
Anne gel. Babaanne annem niye gelemiyor?
Niye?
Söyleyeyim mi? Ama sessizce.
He, saçı açık ondan, tamam. Sessiz, kimse duymadı zaten. Şimdi başörtüsünü takacak. Değil mi?
Hı hı.
Tamam.
Ondan sonra gelecek.
Hı hı.
Ben de onu bekliyorum.
Tamam. Annesinin saçı açıkmış da onun için gelemiyormuş. Pardon, yanlışlıkla söyledim. Ağzımdan kaçtı. Kuralım mı oğlum? Kuralım mı? Anlaştık mı? Anlaşabildik mi? Dalga geçiyor bana benimle demin. Anne diyor bak diyor <laughs> aynı babası yapar diyor. Beni kızdırmak için. Şimdi diyor 10 dakika mı değilse 15 dakika mı? Bunda diyor bir karar kılalım. Böyle süzgeçte yapıyorum genelde. Suya da tutuyorum, yıkıyorum. Zarları çıkıyor, mideyi de acıtmıyor. Gerçi mide diye her türlü her şeyi acıtıyor da. Soğanı bulmayalım değil mi kabahati? Yani soğanın günahı ne? Vitamin yani sonuçta. Soğan, maydanoz, sarımsak. Hep onları buluyoruz ya kabahati. Biber, yeşil biberin vitamini değil mi? Kırmızı biberin vitamini. Oh! Saymakla bitmez. Ay, şu salatama bir bakın.
Sonra bunu yapacağız seninle, tamam mı?
Yemeklerin altını yakabilirsin kızım. Patatesini yaksan yeter. Pilav sıcak zaten. Nar ekşisi koyalım değil mi buna?
Evet.
Ay ay inme inme inme. Bunu makineye atarız. Şuraya koyacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle güzel.
Makine şey tencere var şurada. Makine boştu, ben diyorum niye?
Yok da şeyi, düdüklüyü şimdi tavuk pişirdim ya. Dedim niye hiç elimde uğraşmayayım. Kokar. Bak koku yapar kızım.
Kokmaz da. Ben elimle yıkıyorum.
Ha ben de yıkıyorum süt müt yaptığım zaman da böyle tavuk kemik bir şey kaynattığım zaman makineye atıyorum.
Ben diyorum yemekten sonra çalıştırırız, o yüzden baktım niye öyle.
Ama dolmuştu.
Yok, tencereyi yıkasak elimizde de yapar da. Neyse,
Bir anlamı yok. Elimizde yıkadıktan sonra makinenin ne anlamı var?
yok, o anlamda demiyorum. Tencereyi elimizle yıkarız.
Kaldıralım buradan.
Kaldıralım bir saniye.
Bir şey çekti.
Hı-hı.
Nereydi bunun yeri?
Burası.
Asıl kızım. Dur bakalım. Dur bakalım Alican. Orada şey vardı ama çöp. Aldın mı sen onları?
Hepsi şurada.
Ha sen yukarıya çöp mü götürdün?
Yok.
Her şeyin işte poşetin üstüne anladım.
Hı-hı.
Anladım. Sare'ye bardak verdin mi?
Veririm şimdi hemen.
Buradan koymuyorum.
Yok.
Ona. Salata da kaşıkla güzel oluyor. Nasıl yapsak? Bir tabağa servis mi yapalım? Aynı tabağa.
Olur.
Yanına patates de ya. Al işte. Ya tamam sen git. Sen git, elin dolu senin. Senin elin dolu. Şu tavuklar isteyen istediği gibi alsın. Derisini mi seviyorlar? Azıcık üstüne tuz serpeyim. Pilavların üstüne koysunlar.
Pilav koyalım. Yanına da patates. Kuruldu mu masa kızım? Oraya aç, oraya getirip koy bakalım biraz. Ha. O zaman tamam oraya getirmiyorum çok ses varsa. Tamam. Burada vedalaşırız, yapacak bir şey yok. Biri eşikte, biri beşikte. Çizgi film seyrediyorlar. Şimdi diyecekler niye kızdınız? Niye oynadınız bizim DNA'mızla diyecekler çocuklar. O yüzden siz kalın, biz çekeriz. Zaten ne yapacağız? Bunları dolduracağız, yemek yiyeceğiz. Onu da göstermeyi verelim.
Bu tavuk böyle mi olacak?
Öyle koy. Herkes ne tarafını istiyorsa. Yanına büyük çatal koy Esra. Bir de bıçak, herkes istediği gibi tabağına koysun. Benim mesela biberim tabağıma koyacağım. Estağfurullah, estağfurullah, çay içeceğim. Allah. Yemek saatimiz. 5'ten sonra biz acıkıyoruz. Gün, saat belli olmuyor. Şunu biraz kaynatayım dedim patatesi. Pilavım sıcak. Esra ne kadar koyayım kızım?
Ben kendime koyarım. Yunus pilavı biraz fazla yani de koy.
Doldurayım mı? Hadi bismillahirrahmanirrahim. Kızartılmış oldu mu patates bayılıyorum. Bu Yunus'un. Kendime de koyayım.
Şuna pul biber atayım. Ona da karabiber atayım. Biber. Ay toz. Ay bir söyleyebilsem var ya neler söyleyeceğim. Bana afiyet olsun. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Esra kapatır.
Hı hı.
Ezanı dinlesinler.
Bize afiyet olsun.
Herkese afiyet olsun.
<laughs> Annem sanki tek başına yiyor. <laughs>